Arkadaşlar merhaba, umarım iyisiniz. Bugün silgi hakkında konuşacağım. Ben normalde beyaz kalem kullanmıyorum biliyorsunuz. Eskiden kullanıyordum ama şimdi kalem silgi, hamur silgi kullanıyorum. Yurt dışındayken elektrikli silgi aldım ama hiç kullanmadım. Bugün kullanacağım ve beraber bakacağız kim daha ışık yerler daha beyaz yapmış. Eski yaptığım çizim üstünde deneyeceğim. Başlamadan önce benim kanalıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi normalde ben bu kalem silgiyi kullanıyorum. Çok memnunum, çok seviyorum. Özellikle küçük beyaz noktalar yapmak için ya da ince hatlar, beyaz hatlar yapmak için onu kullanıyorum. Beyaz kalemi hiç kullanmıyorum, siz biliyorsunuz. Ama elektrikli silgi bugün denemek istedim ve beraber görmek istedim. O daha mı faydalı oldu yoksa kalem silgi daha mı faydalı? Normalde böyle bir yedek silgiler geliyor onunla. Kalem silgim bu şekilde çalışıyor. İki tane pil taktım, küçük pil taktım. Bu şekilde açılıyor. Aslında çok pahalı değildi. O yüzden ben korkuyordum çalışmazsa ya da o çalışırken kağıda bastığımda durur mu? Bu şekilde arkadaşlar benim elektrikli silgem. Hadi beraber deneyelim. Şimdi ben bu çizim bitirdim zaten ve sizinle paylaştım videosunu. Ama bugün bu beyaz yerlerde açık ya da ışığın yerlerde daha mı beyaz yapacak bu silgi? Hadi bakalım. Şimdi hatta şöyle deneyeceğim. Çok koyu yerlerde acaba üstünde silebiliyor mu, temizleyebiliyor mu? Normalde kalem silgiyle çok yapamıyorum ya da çok bastırmam gerekiyor. Şimdi bakayım ben. Beraber bakalım. Çok güzel silmiş. Başka yerlerde de yapacağım beyaz. Hadi başlayalım. Şimdi normalde silgi düz geliyor. Göstereceğim size. Bu şekilde hem beyaz hem gri kalem geldi. O yedekler. Umarım bir gün bitireceğim bunları. Ama ben bunu düz yapmadım. Yani bırakmadım. Biraz kalem gibi böyle keskin yaptım bir taraflarda. Ama bence çok güzel silmiş ve artık onu kullanacağım ben.
De evet, ben sağ eli de kullanabiliyorum. Bazı zamanlar video çekerken zorlanıyorum çünkü kamera koyuyorum, ışık tutuyorum falan. Bazı zamanlarda sağ eli kullanmak zorunda kalıyorum. O yüzden alıştım. Şimdi evet arkadaşlar, çok güzel siliyor. Bakın şimdi göz alt tarafta çok beyaz değildi. Açıktı ama çok beyaz değildi. Ve kağıda zarar vermiyor. Ya en önemlisi bastırmana gerekmiyor ve kağıda zarar vermiyor bizim kağıdımıza. Şimdi burada mesela ışık vuruyor. Burada ikinci gözde ışık vuruyor ama açık gri gibi olmuş. Şimdi bu silgi kullandıktan sonra beyaz oldu. Hakikaten çok güzel. Bence siz de kullanın arkadaşlar. Alabiliyorsanız, alamıyorsanız sorun değil. Kalem silgili, hamur silgili idare edebiliriz. Dediğim gibi her zaman bu beyaz yerlerde ya da ışığın yerlerde kalem sürmeyeceğiz, fırça sürmeyeceğiz, beyaz kalsın diye. Ama alabiliyorsanız çok yardımcı oldu. Ben artık kullanacağım. Ve en önemlisi dediğim gibi kağıda hiç zarar vermedi. Yeter ki bastırmayı. Bastırmanıza da gerek yok zaten. Çok güzel yapmış. Bilmiyorum siz benim gibisiniz ya da değil. Eskiden çok şeyler aldım ama kullanmaya kıyamıyorum. Böyle bırakıyorum, bir yanda bakıyorum, sadece kullanmıyorum. Kullanamıyorum yeni kalsın diye. Dikkat ediyorum ama artık kullanacağım. Bazı farklı kalemler, yeni kalemlerim de var. Siyah kalemlerim de var. Kumur değil ve grafit değil. Başka bir videoda göstereceğim size. Ama siyah bir gölgeleme yapıyor. Sanki kumur kullanıyorsunuz ama kumur değil. Çok güzel bir kalem, kullanmaya hiç kıyamıyordum ama bir dahaki çizimimde kullanacağım ve size göstereceğim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şimdi gerçekten beyaz bir ışık verdi. Temizledi. Çok güzel temizliyor. Hatta kalem bastırdığım yerlerde de temizledi. Normalde silgi kalemle çok kolay bir şekilde temizleyemiyorum. Bu silgiyle hakikaten temizledim. Ve ben dediğim gibi düz bırakmadım. Bu zımpara kağıdı kullandım. Biraz keskin yaptım.
Ben bu çizimin üstünde niye göstermek istedim? Çünkü bu çizimde çok güzel ışık yerler var. Onu beyaz yaptıktan sonra çizim daha da güzel olacak. O yüzden bununla göstermek istedim sizinle. Hakikaten çok memnunum. Çok güzel bir beyaz ışık vardı. Çok güzel temizliyor. Hakikaten hata yaptığımda artık hiç korkmayacağım. İz bırakmıyor çünkü. Yeter ki dediğim gibi çok bastırmayın. Çünkü çok hızlı bir şekilde dönüyor. Kağıdınıza mahvetmeden böyle çok hafif bir şekilde tutun ve silmeye başlayın. Öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa ya da bir sorun yaşıyorsanız çizim yaparken yorum yazın. Ben yorumlar okuyorum ve videolar yapıyorum gerçekten. Mesela bir tane el çizimi bir video yaptım. O da bir takipçi için yaptım. Başka bir videolar yapacağım. Çizim nasıl benzetebiliyoruz? Çünkü bakarak çizim yapmaya çalışıyoruz biz. Onu da hazırlamaya çalışıyorum şimdi. Ama yeniden silgi için önemli, dedim, malzeme için önemli diye o yüzden göstermek istedim şimdi bu videoda. Ama gördüğünüz gibi bak çok koyu yerler üstünde hakikaten çok güzel siliyor, iz bırakmıyor. Ve bunu başka bir kağıdın üstünde göstereceğim size. 9B kalem kullanarak çok koyu bir gölgeleme çizeceğim. Üstünde bakalım kalem silgi silecek mi yoksa bu elektrikli silgiyi silecek mi? Hangi daha güçlü silecek, hangi daha beyaz bir ışık verecek bize. Onu şimdi göstereceğiz. 9B en koyu kalemim kullandım. 9B ve kalemi bayağı bastırıyorum arkadaşlar kağıda. Yaklaştırıyorum sizin için görebileceğiniz şekilde yaklaştırdım. Kalemi görüyorsunuz, bayağı bastırdım. Şimdi kalem silgiyle silmeye çalışıyorum ve çok bastırıyorum arkadaşlar. Parmağımdan çok belli. Evet, beyaz bir gölgeleme yaptı ama çok bastırdım, çok zorladım. Şimdi elektrikli silgiyle çok hafif bir şekilde böyle üstünde sildim. Çok güzel sildi ve bastırmamı zorlamadım. Bastırmama gerekmiyor ve zorlamadım kendimi. Hakikaten artık kullanacağım. Zaten hamur silgi hiç bir işe yaramadı burada.
O yüzden ben tüm videolarımda söylüyorum. Çok bastırmayın kalemi. Beyaz yerlerde hiç kalemi sürmeyin. Ama artık benim böyle bir derdim yok. Ama o kadar kalemi bastırmayacağım tabi de. Ama yeter ki artık bu beyaz yerlerde, ışığın yerlerde beyaz kalem kullanmadan ya da silgiyi bastırmadan yapabileceğim. Bu elektrikli silgiyle. Şimdi fark ettiyseniz bazı beyaz yer. Şimdi bazı beyaz yerler fazla da beyaz yapmış. Şimdi fırçayla da düzelteceğim ben. Ama size gösterebilmek için bunu yaptım. Çok güzel bir şekilde sildi. Ve siz ne düşünüyorsunuz bunun için? Güzel mi sildi, değil mi? Beğendiniz mi? Yorum yazın. Bana ve kanalıma lütfen destek vermeyi unutmayın. Hakikaten çok uğraşıyorum. Video yapıyorum, kaydı yapıyorum sizin için. Her şeyi öğretebilmek için elimden geleni yapıyorum. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Başka bir şey öğrenmek istiyorsanız dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.